Ben daha önce hiçbir kıza böyle bir şey hissetmedim. Hiç kimseye de seni seviyorum diyemedim. Bundan sonra ben yokum Şebnem. Senden vazgeçiyorum. Şimdi rahat bir nefes alabilirsin.
Bıraktım cümleleri iyi ol artık diye, daha fazla kısalmasın gündüzler diye. Yalan değil, bittim ben de, paramparça kalbim ve söz verdim çıkmam yoluna. Ama çok zor dayanmak, saat sabah beşte bıkmışsan ve İstanbul'daysan beni yakar.
Sonunda kalın kafana girebildi demek. Seni sevmiyorum, evet.
İçimde deprem yine eyvah.
Gel buraya ya, nereye gidiyorsun?
Şebnem. Bırak artık peşimi. Anladın mı? Düş yakamdan. Rahat bırak beni!
Selim! Ya sen kendini ne zannediyorsun ya? Sen bana bunları hangi cüretle söylüyorsun? Ya sen kimsin ya? Kimsin?
Bugüne kadar kime değer verdin Şebnem? Şu haline bak. Şu haline bak! Acınacak haldesin!
İçimde deprem yine eyvah. Halim yok hiç artık eyvah. Düşüyor sustuklarım gözlerimden yine eyvah. Haberin yok yine eyvah.